Bu akşam günün maçı Galatasaray 6, Çaykur Rizespor 2. Galatasaray gol oldu, yağdı. Kral, hayırlı akşamlar diliyorum. Evet Kral, buyur. Söz sende. Nasıl buldun Galatasaray'ı? Galatasaray çok zor maçları çok gollü geçiyor. Müthiş iyi geçiyor. Kerem Demirbay 3 gol attı. Hat-trick yaptı. Futbol hayatı boyunca ilk defa bu kadar fazla gol attığı bir maç oldu. Evet Kral, söz sende. Buyur. Evet, dinliyoruz.
Bu akşam Galatasaray uzun zamandır oynamadığı bir oyunla, presle ve çok iyi paslaşmayla pas çabukluğunu, geçişini birinci bölgeden ikinci bölgeye, ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişleri fevkalade yaptılar ve skora ulaştılar. O kadar istekliydiler ki, o kadar arzuluydular ki maç bir Rizespor'un kalesinde, bir Galatasaray'ın kalesinde böyle kafalar gidip geliyordu. Yani bugün Galatasaray'ı her zaman görmek istiyorum. Gerçekten Galatasaray önemli, önemli bir maçı kazandı. Herkesin zorlanacağını düşündüğü, herkesin acaba dediği bir maçtı. Neden mi? Rizespor bu sene iyi şeyler yapıyor. Güzel işler yapıyor. Ve nerede oldu? Ortada. Ligde ilk 6-7. sırada. İrfan'la, hocayla güzel işler yaptığı bir gerçek. İyi oynuyor, mücadele ediyor. Kazanmak için her şeyi yapıyor ama hakem bu akşam
İlhan Hoca, İlhan Palut. Evet, İlhan Palut'un oyuncuları.
evet. Bu akşam gerçekten şunu söylemek istiyorum Yücel. Çok gariptir. Bunu sona saklayalım ama mutlaka bunu konuşmamız lazım. Galatasaray maça hızlı başladı. Gol 10. 11. dakikada geldi. Köln'ün vurduğu uzaktan ceza sahasından dönen topa harikulade vurdu ve kaleci sadece baka kaldı. O yüzden bu akşam 6 tane birbirinden güzel goller vardı Yücel. Bu akşam maçı seyredenler gole doydu desek yeridir.
Kral.
Evet.